Yani biz şu andaki şeylerimizde herhangi benimle gezen koruma ekiplerimizde herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Biz aynı ekiple yolumuza devam ediyoruz. Ve burada da yine binamızda da aynı şekilde mevcut koruma ekiplerimiz özel ve
Özel koruma mı yapıyor bu?
özel var. Tabii bir de İçişleri Bakanlığı'nın normal vermiş olduğu koruma var. Onlar da buradaki güvenlik önlemlerini alıyorlar.
Efendim seçimlerden sonra özellikle Türkiye'nin iki büyük partisi olarak e, sizin partinizle Cumhuriyet Halk Partisi arasında bu yaşanmış ve yaşanmakta olan gerilimin düşeceği, tıpkı iki bin iki seçimlerinden sonraki gibi daha böyle medeni, daha yumuşak, daha işbirliğine açık bir iklimin oluşacağı umudu içinde misiniz? Biz vatandaşlar olarak bunu arzu ediyoruz tabii.
E biz tabii ki o umudu biz de taşımak istiyoruz. Yani böyle bir e, siyasi liderler arasında bir düşmanlığın, kinin, nefretin olmamasını, bir rekabetin olmasını istiyoruz.
Değil mi?
Ama burada tabii birbirimize yönelik ifadelerin seçilerek kullanması lazım. Yani bir sayın ifadesini kullanmayı bile zültelakki eden. Mesela şimdi dün partimizde olan bu olaydan sonra yani bir tane siyasi liderden bir geçmiş olsun temennisi bile gelmemiştir.
Bu saldırı silahlı şeyden sonra mı?
Evet. Ama evet, biz böyle bir şey olduğu zaman biz kalkar hep ararız.
Evet, çok gayrimedeni bir şey.
Benim ilkemdir yani. Yani bir kaza olur, şu olur, bu olur vesaire. Yani bundan sonra olsa yine arardık. Ama bu bir şeyi gösteriyor ve tam aksine de işte bunlar tahriklerin bilmem nesidir, neticesidir, şudur budur diye e, tabii söyleyip yine bir geçmiş olsun lütfunda bulunamayabiliyorlar.
Üç parti barajı aşsa ve siz tek başınıza iktidar <laughs> olamasanız C H P ile koalisyon yapar mısınız?
Yani bunları bana göre konuşmak şu anda çok erken. Yani o tabloyu görmemiz şart. O tabloyu gördüğümüzde değerlendirmelerimizi ona göre tabii ki yaparız.
Efendim ben size bir şey sormak istiyorum. Bulgaristan'da bir Türk Partisi var.
Hak ve özgürlükler.
Hak ve Özgürlükler Partisi. Çok da esaslı bir parti yani. Bir de son Avrupa Birliği seçimlerinde biliyorsunuz en yüksek oyu ondan aldılar. Öbür oylar bölündüğü için de iki tane milletvekili gönderdiler Avrupa Parlamentosu'na. Şimdi onlar hükümetin ortağı oldular. Ee, hükümeti onlar kurdular, evet.
Hükümeti onlar kurdu.
Evet.
İşte Türkiye'de de böyle D T P'liler bağımsız olarak girecekler. Büyük bir ihtimalle girdikten sonra da e, grup kuracaklar.
Grup kuracak.
Acaba bizim o partinin zihniyetine gelse D T P, onlarla da bir, böyle bir koalisyon olabilir mi?
Yani şu anda parlamentonun içinde şöyle parlamento tarihine baktığımız zaman birbiriyle hiç bir araya gelemeyecek denilen partiler bir araya gelmiştir. Yani yetmiş dört Bülent Ecevit o dönemde bildiğiniz gibi işte Milli Selamet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Milliyetçi Cephe hükümetlerini oluşturdular o dönemlerde biliyorsunuz. Ama normalde sorulduğu zaman bunların hiçbir araya gelmesi mümkün değil denirdi. Ama bunlar hep oldu.
Yani şartlar şey getirdi.
Bunlar hep yaşadık. Yani şartlar yarın ne gösterir? Bunun için şimdiden erken konuşup da kilitlemek yanlış olur diye düşünüyorum. Ve demokrasinin içerisinde çareler tükenmez deniliyorsa birçok çareler de çıkabilir bu arada. Onun için sabırlı olmakta fayda var.
Bitti mi? Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başbakan.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Yarın nereye gideceksiniz?
Yarın Muş ve Bingöl illerimizde mitinglerimiz var. Pazar günü de biliyorsunuz Ö S S imtihanları var. Ve saat on beş on altı gibi Şanlıurfa'da mitingimiz var.
Böyle seçime kadar gidecek
Güneydoğu ve Doğu'dayız. Seçime kadar yaklaşık elli beşe yakın vilayete ben gideceğim. Diğerlerine de Abdullah Bey ve arkadaşlar gidecekler. Yani seksen bir vilayetin tamamını gezmiş olacağız.
paylaştınız. Çok teşekkürler. Ee,